Siz mi savaşa gitmek istediniz?
Evet tabii.
Tamam, buyurun. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi en iyi olmak için beni yenmelisiniz. Sonra benim kardeşimi, sonra müdürümüzü ve en iyi olabilirsiniz yani.
Hmm, tamam.
Şimdi başlayalım. Hazır olunca ha- hazırım söyleyin.
Hazırım.
Başladı.
İki.
Bu mu ya? Daha ne biliyorsunuz? <laughs> Aa, benden bu kadar yeter. Hadi savaşa. <clears throat> Hadi dövüşün. <clears throat> Bu mu sizin gücünüz dostlar? Siz gibi kötü varlıklar, biz ölümüne oynuyoruz. Oynuyoruz. Söyledim. Savaşıyoruz. Siz gibi varlıklar boşuna buraya gelmiyoruz. Duruz. <laughs> Bu yenme çok basitti. <sighs> Ne? İyi ki geldim. Arka, kardeşim nerede?
Ben öldürdüm.
Sen onu öldüremezsin. Gerçeğini söyle.
Öldürdüm işte.
Onu gerçekten öldürdüysen ben de seni öldüreceğim. Hadi göster ne yapacaksın bana. Bu o kadar mı?
Bırak beni. Aa! Kolumu kestin.
Kestim. Ne yapacaksın bana kolsuz? Dövüş. Dövüş. Siz çok zayıfsınız. Benim kardeşim de böyle. <laughs> Biraz işkence zamanı. Mazat mıydı? <laughs> Hazır mısın Mazat mıydı? Hazır mısın? Seni duymuyorum. Hazır mısın?
Evet. Aa!
<laughs> Bu ne? Bu niye senin elinde?
Aa!
Bu his de ne? Bu his ne?
Söyle bu his. Zayıf oluyorum. O ne? Sen ne yaptın?
Bu güç ne? <gasps> Elim geri geldi. No, no, no.
Merhaba.
Sen de kimsin?
Sen o iki tane çocuğu sen mi öldürdün? Öldürdün?
Evet.
Tamam. Yani şimdi senden dövüşmeliyim. Hadi başlayalım. Ne yapacaksın? Hadi yapsana bir şey. Hadi. Vur. Vur. Bu kılıç bana lazım bile değil. Sen çok zayıfsın.
Ver kılıcımı.
Şimdi bu bıçakla seni öldüreceğim. Harika. <laughs> Çok zayıfsın. Bu iş çok güzel. Öldü. Çok zayıftım.
Ben şimdi öleceğim. Bu kıza ne oldu ki?
Ben onu öldürdüm.
Artık seni öldüreceğim.
Hadi dene.
Kılıcım çok hızlı.
Bu mu senin gücün? Ben kalk. Dur burada. <laughs> Ezik. Senin işin bitti.
Seni bitti. Artık sen güçlü değilsin.
Hayır senin... Ne? O neydi? Hayır.